Merhaba arkadaşlar, kanala yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber canlı müzik yapıyoruz ama nereden yapıyoruz? İsterseniz bir etrafa bakın.
Denizin ortasından.
Boğaz'ın, <laughs> denizin ortasına. <laughs> Süper. Hava çok güzel. İngiltere'nin havasını Türkiye'ye getirdik. Bugün şimdi çocukluk arkadaşlarımla beraberiz. Hava da çok güzeldi. Biraz eğlenmek istedik. Ortaköy bildiğiniz gibi benim doğup büyüdüğüm bir yer. Ama biz şuraya Çengelköy tarafından geldik. Karşıdan geldik. Aslında bu videoyu çekmemdeki amaç çalışırken, arkadaşlarımla eğlenirken bile yıllar önceden beri hep yapmak istediğim şeylerden bir tanesi olan hani çocukluk arkadaşlarımla, kuzenimle şu an kamerayı çekiyor. Hep beraber eğlenmek istiyorduk. Bunun normal çalışarak olmayacağını da biliyorduk. O yüzden e-ticarete girdik ve e-ticaret sayesinde artık kafamıza göre takılabiliyoruz. Şimdi bir tane yat kiraladık. Çok sallanıyor. Bu videodan sonra ben çıkmazsam anlayın ki <laughs>
Alabora olduk. <laughs> Bayağı sallanıyorlar bir de.
ama her ne olursa olsun gerçekten çok eğlenceli. Ben bu Ortaköy'de doğup büyüdüm. Bilen varsa bilmeyen aslında Kayan şu güzelliği bir göster böyle.
Bence orayı bir çek.
Kıpırdayabildiği kadarıyla.
Arkandan da bir Titanic geçiyor.
<laughs> Harika. Evet. İnanılmaz güzel. Burada çok büyük anılarım var. Çok büyük aşklarım falan oldu. <laughs> Gerçekten Ortaköy'ü çok seviyorum.
Patates olduğu günlerde oldu burada.
Patates olduğumuz günler.
Aynen.
Yeni aldığımız kumsal bir. Şu an yolcu taşıyor.
<laughs> Yok artık, yok yani.
Arka tarafta Çamlıca köprü, birinci köprü. Bizim evde şu yukarıda Ortaköy taraflarında. Bir de karşı Çamlıca, o büyük binanın olduğu yer.
O kule var ya.
Evet. <laughs> Yani anlayacağınız arkadaşlar, bugün sizlere yine e-ticaret yaparak bu işten nasıl hem para kazanabilir hem de özgürlüğünüzü yaşayabilirsiniz ile ilgili bir video çekmek isterdik. Fakat çekemiyoruz. O yüzden çekebileceğimiz video ne olacak?
Çektik bile.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu.
Sessiz al şunu ya. Hakan abi uçak moduna al.
Yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın, omzunda izi bırakmam, dünyaya yakın Elfida, hep Aklımda kalacaksın.
Keşke sen Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ortaköy'deyiz. Ortaköy bildiğiniz üzere benim doğup büyüdüğüm yer. Bugünkü videoyu çekmemdeki amaç sizlerle beraber güzel duygularımı paylaşacağız.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yat kiraladık.
Bugün sizlerle saç tokası yapacağız.
<laughs>
<laughs>
Bugün yat aldık, ne kadar gidiyor diye bakıyoruz.
Aynen.
<laughs> Evet, bugün çocukluk arkadaşlarımla beraberim. Hem kuzenim burada hem çok eskiden sevdiğim arkadaşlarım burada.
Aynen. Kayhan çekiyor bizi.
Olsun, kayanın açıp biz çekeriz. <laughs> Şimdi bugün Ortaköy'e geldik arkadaşlar. Bu videoyu çekmemdeki amaç bildiğiniz üzere önceden sürekli olarak arkadaşlarımızla dolaşmak, bir şeyler istiyorduk. Şimdi ekonomik olarak bunları yapmak zor. Türkiye'de özellikle yaşıyorsanız gerçekten zor. Fakat gerçekten bu e-ticaret iş modeliyle artık çok rahat bir şekilde doğru ve stoksuz satışta dropshipping yaparak Türkiye'den İngiltere'ye, Amerika'ya ürünlerini satıp çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz. O paraları da pound, dolar ne kazanıyorsunuz artık Türkiye'de çok güzel kullanabilirsiniz. Zaten biz de bu yüzden bu videoyu çekiyoruz ki sizler de bu ticarete girerek kendi işinizde çok başarılı yerlere ulaşabilirsiniz. Nasıl yapılacağını bilmiyorsanız Okyanus Üniversitesi'nde biz elimizden geldiğince herkese öğretiyoruz dedikten sonra çok da fazla bugün iş konuşmak istemiyorum.
Müzik yapalım biraz.
Müzik yapalım biraz. Sesimiz mükemmel değil ama umarım sizi eğlendirir İbrahim, değil mi?
Tur yok. Kesinlikle müzik yapacağız abi. Sürekli iş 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 nereye kadar?
Değil mi? Biraz da eğlenmek lazım.
Biraz da eğleneceğiz.
Umarım beğenirsiniz, seversiniz. Birkaç tane şarkı artık içimizden geldiğince, sizi sevdikçe.
O zaman ambiyansa uygun fırtına diyelim.
Fırtına, fırtına çıkmasın da. <laughs> Oy, aha.
Uy aa.
Ay.
Strapa
Kesto sana leo, stoyala min katemi. Strapa kesto sana leo, stoyala min katemi. Ah, Geoskali fortuna, che pari che yapi. Geoskali fortuna, che pari che yapi. Oba, hep beraber. Söylemiştim sana gitme gönlümün sahiline. Söylemiştim sana gitme gönlümün Sahiline. Oh.
Aa,
Seni alırsa fırtına, dayanamam yorguna. Seni alırsa fırtına, dayanamam yorguna. Şimdi fırtına çıktı mı çıkmadı? Allah'tan şakası. <laughs> Nasıl yapılıyor Türkler?
yok şu an.
Siz Türkler misiniz?
Aa, siz benim burada Türkçe yetmiyor.
<laughs> Benim burada Türkçe yetmiyor. Aslında çok güzel bir şarkı bence. Ya ben Ortaköy'ü özledim. Biraz romantikleştim, duygusallaştım. Sizi de bekleriz teknemize artık. Biz teknede takılacağız. Çok güzelmiş. <laughs> Harbiden tekne kafası da iyiymiş ha. 3 kişi yetiyor bize, değil mi?
Tabii abi. Bence de hiç gerek yok ya.
He?
Baksana kalabalık gidiyorlar.
He, artık şeyden kurtulduk. İdo'dan kurtulduk. <laughs> Kafamıza göre istediğimiz yere gidiyoruz. Bir adalar belki, adalar denemedik ha.
Oraya da gideriz.
Geçenlere el sallarız falan. Neydi o şarkının adı?
Ne abi? Hangi şarkı ya?
Hangisiydi? Ben seviyordum bir tane.
Kafana koymuştum bir tane. Rüzgar.
He. Yok, Rüzgar'ın şarkısı.
Evet.
He.
Ha. Anladım. Devam.
Oba, eller havaya, İstanbul. Kop kop.
Siri.
Zindan oldu hapisinde. Oh. Kaya gelene bak.
O. Altın kaplama.
Oh. Hadi hep beraber. Jack Sparrow geliyor.
Yeah.
Jack Sparrow selamlar olsun.
Çek çek.
<laughs> Abi bildiğin harbiden korsan mı bunlar?
Yok oğlum, görmüyor musun? Özel ya. Baksana altın kaplama gibi sanki.
Ben de bundan istiyorum. Nasıl alınıyor bunlar?
Oh.
Nerede satıyorlar?
Oh my god. Söyle söyle, şarkı söyle.
Ne söyleyelim? Habibi, come to London. Ben ancak bunu söyleyeyim.
Hüzünler başıma vurdu yine.
<laughs> Ne bu?
Oğlum bunlar.
Liverpool Makul.
Baba bunlar üst segment be.
<laughs> Saygılar.
Bunlar Titanic oğlum. Merhabalar.
Saygılar. Allah, Hande Yener.
Karabiberi.
Karabiberim, vur kadehleri hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doldu gönlüme hadi içelim. Hadi Çengelköy'e gidelim. Onu takip edelim mi?
<laughs> Oğlum manyak mısın? Vururlar bizi.
Gidelim artık.
Vururlar bizi. Aynen.
Bro.
Gidelim gidelim.
Artık.
Saygılar, saygılar.
Otur otur otur.
Yeni aldım, artık takılırız buralarda.
Oğlum bak Kayhan düşersin. Vallahi otur, ben korkuyorum. Şuradan otur bizi çek yeter ya.
Kayan, o zaman bu şarkı Kayan'a gelsin. Neyse. Şimdi İbrahim,
Hızlanıyoruz.
işin e-ticaret kısmı bir yana dursun arkadaşlar.
E tarafı.
Gerçekten herkesin başarmasını istediğimiz bazı güzel şeyler var ve hayat gerçekten çok kısa. İbrahim yaşlandı. Şaka. Kaç yaşında oldun?
Ciddi almadım zaten. Çikolata yiyorum ha.
<laughs> Çok tatlısın. <laughs> Yani yukarıda karabiberimi çaldılar, psikolojimi bozdular.
Hissettiğim yaştayım. Ben oynadım abi, düşün yani.
Oynarız canım, bu baksana yukarıda ve güzel. Şimdi bu ticaret kısmı bir yana dursun gerçekten. Gidiyoruz gidiyoruz. Ben istediğin yere götüreceğim.
<laughs> Uzaklara bakıyorum.
Ben beğendiğin yata söyle çevireceğim. Şimdi böyle bir güzel bir şey yaşadık arkadaşlar. <laughs> Jack Sparrow.
Jack Sparrow.
Bence hepimiz gerçekten hayatımızın bu kısa süresinde inandığımız şeyler için yaşamayı öğrenmemiz lazım. Doğru mu İbrahim?
Kesinlikle öyle abi.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla inandığın ya da yapmak istediğin ne varsa yap. Kafana taktığın ne varsa yap. Ama şey değil.
Nasıl?
İşte örnek veriyorum. Ben 3 tane single yaptım.
Tamam.
Ama benim amacım çok meşhur olayım, işte çok satsın falan filan değil. Hedef, sevdiğim şey yapıyorum.
Sevdiğin şey yapıyorsun.
Hedef koydum. 6'ya kadar yapacağım. Şu an 3'teyiz. Az kaldı, bitiyor. Zevk alıyorum. Keyif alıyorum. Bir de onlar benim hedefim, o yüzden yapıyorum.
Albüm işleri nasıl gidiyor?
Az kaldı işte, bitiyor. Son single'ı yaptık. 3. single'ı. Mix'i, mastering'i çarşamba ya da perşembe bitiyor. Sonra hep beraber klip çekiyoruz. Sonra yayınlıyoruz abi.
Ya hadi bakalım, yani İbrahim Kaplan Official Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle ekleyin. DM'den yürüyün. Yazın ona, yazabilirsiniz.
Bence Kayhan'ı da eklesinler.
Kayan'ı, evet.
Gayrimenkul işleri olursa Kayhan hemen halleder.
Evet, ev almak satmak istiyorsanız ben artık yat işine girdim. Evet. <laughs> Yat işine girdim de kimseyle çalışmıyorum. Kafama göre takılıyorum falan. <laughs> Ve
Aynen. Keşke simit alsaydık ya.
yani açıkçası arkadaşlar gerçekten güzel evime doğup büyüdüğüm güzel İstanbul Ortaköy'e. Seni çok seviyorum Ortaköy. Çok sağ olun. <laughs> Biraz <laughs> dalgalı denizde karartı var.
<laughs> Kayhan'ın kafasına bir martı kondu şu an.
<laughs> Şu an köprünün altındayız.
<laughs>
Güzel İstanbul'un köprüsü. <laughs>
O İsmail abiye selamlar.
Buradan güzel köprüyü çekelim. Evet, inşallah eğlenmişsinizdir videodan arkadaşlar. İstanbul'un tadını çıkartırken, evet, çok güzeldi.
Yani biz eğlendik.
Gerçekten kendi inandığınız ticareti yapmak için bize her zaman Okyanus Üniversitesi'nden ya da Okyanusi Akin Yılmaz YouTube ve Instagram kanallarından ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamalarda hepsinin linki var. Can güvenliğimiz için bu videoyu bitirmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum.
Kayhan'ın da linki var aşağıya, Kayhan'ın da linki.
Kayan'ınkini de koyuyorum.
<laughs>
Ev almak istiyorsanız Kayan'a, albüm yapmak istiyorsanız İbrahim'e, hayatınızı yaşamak istiyorsanız da bana yazın.
Albüm yapmak istiyorsun.
<laughs> Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
<laughs> Bana yazın.
Neyle kalın? Sevgiyle kalın. İstanbul.
Bana yazın.
<laughs>